Günaydın hepinize. Nasılsınız? Keyifli bir gün olsun. Evet, bugün günlerden cumartesi. Nasıl gidiyor hayatınız? Neler yapıyorsunuz? Evet. Şimdi bugün nelerden bahsetmek istiyorum? Şimdi hayatımızda değişik durumlarla karşılaşıyoruz. Bunlar hakkında nasıl seçimler içinde oluyoruz? Biraz onu tartışmak istiyorum. Eğer sizin de düşünceleriniz varsa alttaki chat'e yazabilirsiniz. Zaman zaman problemler yaşıyoruz. Ondan sonra zaman zaman böyle geçmişte yaşadıklarımızla ilgili zihnimiz takılıyor. Bu durumlarla ilgili siz neler yapıyorsunuz? Böyle içinize kapanıp üzülüyor musunuz? Tepkisel davranışlarda mı bulunuyorsunuz? Oradaki sıkışıklık yaşadığınız durumlarla ilgili. Ondan sonra veya bunu antidepresanlarla baskılıyor musunuz? Baş edemediğimiz durumları antidepresanlarla baskılıyor musunuz? Evet, birçok insan maalesef bunu yapıyor. Maalesef diyorum çünkü birçok kişi yeteri kadar araştırmadığı için tek çarenin antidepresanlar olduğunu düşünüyor ve günümüzde pek çok kişi buna başvuruyor, bununla hayatına devam ediyor. Tabii ki bu bir seçim. Böyle baş etmek için, durumlarla ilgili hayata devam etmek için, ancak bu tek seçim değil. Ve antidepresanlarla hayatımıza devam ettiğimizde nasıl bir durumla karşılaşıyoruz? Şimdi zaten orada hallolmamış bir blokaj var, halledilmemiş bir duygusal travma var altlarda ve biz bunu baskıladıkça bunu görmemeyi seçiyoruz. Hayatımızda her görmeyi seçmediğimiz şey bir gün bir şekilde kendini mutlaka gösterir. Ya sizin bedeninizde gösterir, hastalık olarak karşınıza çıkar, ya daha büyük bir travma olarak karşınıza çıkabilir, ya da başka ne olabilir? Genetik aktarımla bunu ilettiğimiz için aile genetiğinde bu tekrar açığa çıkabilir. Farklı şekillerde açığa çıkabilir. Onlarda da hastalıklar açığa çıkabilir. Şimdi ben bunu çok önemsiyorum. Çünkü antidepresan dediğimizde bunu sadece öyle bir iki gün almıyoruz. Düzenli şekilde alınıyor bu. Dolayısıyla yani şeye baktığımızda bu tek seçim değil. Bunun yanında alternatif olarak homeopati alabilirsiniz. Homeopatiyi ben çok tercih ediyorum. Çünkü neden? Sadece o durumla baş etmenizi karşılamıyor ama aynı zamanda duyguları bastırmamızı engelliyor ve bize aslında metabolizma demeyelim, bedene katkı oluyor.
Durumlarla hem baş etmek için hem de baskılamadan bunu iyileştirme sürecine gidiyor. Aslında bu çok eski bir teknik. Yaklaşık 200 küsur senedir dünyada. Fakat tabii ki ilaç sektörü çok daha önde olduğu için bu sürekli baskılanmış, geride tutulmuş, pek çok kişinin bundan haberi yok. Ama Avrupa'ya gittiğinizde görüyorsunuz ki pek çok eczanede bunlar satılıyor. Ondan sonra bunları alabilirsiniz. Ancak tabii ki böyle uzun süre almak için bir homeopata danışabilirsiniz. Çünkü orada bir kısa dönem için alabiliyorsunuz, akut durum için bir şey alabiliyorsunuz, bir de uzun dönem için. Çünkü bu aslında sadece ilaç değil, bu aynı zamanda da sizin böyle yaşamınızda size aynı zamanda böyle blokajları açabileceğiniz, duygusal durumlarınıza katkı olabilecek bir yöntem diyelim. O bakımdan bunu çok tercih ediyorum. Ve onun dışında neyi tercih ediyorum? Onun dışında enerji tekniklerini tercih ediyorum. Çünkü burada baş edilmesi gereken aslında bir blokajsa, bir durumsa biz onu ne kadar görmezden gelmezsek o bir gün farklı şekilde karşımıza çıkacağı için esas konu onun üstüne gitmek. Yani onu şey yapmak, çözmek. Bu her neyse. Bunu eğer zamanında o konuyla yüzleşmiyorsanız, baskılıyorsanız, yok etmeye çalışıyorsunuz. Bir süre sonra unutabilirsiniz bunu. Ama beden hiçbir zaman unutmuyor. Dolayısıyla düzenli şekilde enerji tekniklerinin yapılmasını çok önemsiyorum. Ne oluyor çünkü bunları yaptıkça bütün o baskıladığınız geçmişteki şeyler böyle en azından algınıza geliyor. Bir blokajla başlıyorsunuz belki, sonra başka bir blokaj karşınıza çıkıyor ve bunları çözerek giderek hayatınızda büyük bir açılım yaratıyorsunuz. Büyük bir açılım yaratıyorsunuz. Nereden büyük bir açılım diyorum? Şimdi bunları yapmayan birçok kişi dediğim gibi antidepresanlar kullanabilir. Ondan sonra ara ara rahatsızlıklar olabilir. Düzenli enerji teknikleri uyguladığınızda hasta olma olasılığınız azalıyor. Dolayısıyla doktora gitme olasılığınız azalıyor. Bütün bunlar inanılmaz katkı ve kendinize böyle daha iyi hissediyorsunuz. Hem içsel olarak iyi hissediyorsunuz, hem bedensel olarak iyi hissediyorsunuz, hem enerjiniz artıyor. Bunlar bütün yaşlarda inanılmaz katkı oluyor. Hayatınıza daha keyifli bir şekilde devam ediyorsunuz. Şimdi nereden başlayayım derseniz herhangi bir konu olabilir.
Şey önemli değil. Theta Healing olabilir, kozmik enerji olabilir, kutsal aktivasyonlar olabilir. Ondan sonra GNC'nin arınma sistemi olabilir. Her biriyle ilgili başlangıç seminerler var. Hangisini seçerseniz seçin. Aslında gidilen nokta yine yani hedefimiz aynı. Bilinçaltını arındırıyoruz ve aynı zamanda farkındalık oluşuyor. Farkındalık oluştukça bu sadece sağlık için katkı olmuyor bence. Çünkü farkındalığımız arttıkça o zaman enerjimiz de değişiyor. Dolayısıyla diyelim ki hayatınızda sizi böyle sürekli sabote eden kişiler var, sürekli manipüle eden kişiler var. Ondan sonra iş yerinde mobbinge uğruyorsunuz. İşte akran zorbalığı var. Bu tip şeyler varsa hayatınızda bunlar da bir nevi taciz aslında. Bunları hiç farkında değiliz. Sanki bunlar normalmiş gibi davranıyoruz. İşte bunlarla ilgili birçok makale yazılıyor. İşte iş yerinde mobbing olur, bilmem ne olur. Aslında bunlar hiç normal şeyler değil. Ve ahlaki normlardanın dışına çıkan şeyler. Dolayısıyla toplum da bu durumda böyle çok dejenere olmuş durumda. Yine başlayacağımız nokta kendimiz oluyor. Yani herhangi bir şekilde çevrenizde gerek aile olsun, gerek çevre olsun, gerek iş çevresi olsun bir şekilde böyle almanız gereken saygıdan en ufak bir azlık yaşıyorsanız, yani o saygısızlık yaşıyorsanız o zaman her zaman çalışılacak bir durum olabilir. Bunu da böyle bir şeylik gibi görmemek gerekiyor. Hani yetersizlik gibi görmemek gerekiyor. İşte ben yetersizim, neden bunlara ihtiyacım var gibi görmemek gerekiyor. Çünkü aslında bu büyük bir katkı olduğu için sizin böyle sizin kuvvetlenmenize, güçlenmenize de katkı oluyor. Yani bu uzun dönemde çocuklarınız varsa çocuklarınıza daha keyifli bir örnek oluyorsunuz. Onlar da sizden öğreniyorlar ve hayatınıza daha böyle güvende hissederek, güçlü hissederek devam ediyorsunuz. Bu da bu zamanda gerçekten çok önemli. Çünkü dışarıda toplumların birçoğunda var bu dejenerasyon, ondan sonra saygısızlık, böyle bazı kişiler işte diğer kişileri aşağılayarak bir yerlere gelmeye çalışıyorlar. Üzerine basarak bir yere gelmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bunlardan arınmak için ne yapabiliriz? Bunlara tabii ki diyelim ki iş yerinde böyle bir şey yaşıyorsunuz. En uygun şekilde baş etmek gerekiyor. Ama esas konu kendi içinizdeki enerjiyi değiştirirseniz o zaman çevrenizdeki insanlar da değişiyor, çevreniz de değişiyor. Yani diyelim ki siz bu teknikleri uyguladınız. Bir dönem sonra bunlar hayatınızda azalıyor çünkü frekansınız değişiyor. Artık bu zorbalıklar hayatınızda azalıyor ve zaman içinde de yok oluyor. Bu da çok büyük bir katkı oluyor.
Hani kim bunu istemez ki? Ama birçok kişi bunları nasıl elde edebileceğini, nasıl bunları dönüştürebileceğini bilmiyor. Bazen bir konuyla ilgili sadece konuşmak yeterli olmayabilir kişiye. Enerji tekniklerinde yaptığımız şey kişinin frekansını değiştiriyoruz. Oradaki travmayı çözüyoruz. Dolayısıyla yani içinizdeki o blokaj enerjisel düzeyde değiştiği için, dönüştüğü için o zaman sizin de frekansınız değişiyor. Mesela diyelim ki siz gerek iş yerinde olsun, gerek ilişkinizde olsun bir zorbalık yaşadınız. Yani zorbalık taciz olabilir, sözel taciz olabilir, fiziksel taciz olabilir. Ne oluyor zaman içinde? O iş yerine devam ettiğinizde veya bu kişiyle ilişkinize devam ettiğinizde bir süre sonra buna baş etmek zorunda olduğunuz için dayanıklılık geliştiriyorsunuz. Tabii ki bu da size katkı oluyor. Hani dayanıklılık iyi bir şey hayatta. Ama eğer suskun bir kişiyseniz o zaman baskılanıyorsunuz. Zaman içinde baskılana baskılana bu sefer kurban rolüne giriyorsunuz. İstem dışı girmeye başlıyorsunuz. Sürekli eziliyorsunuz ve diyelim ki konuşma terapistine gittiniz. İsmini vermek istemiyorum. Yani herhangi bir konuşma terapistine gittiniz. Orada ne oluyor? Bunu dile getiriyorsunuz. Yine agrevasyon yaşıyorsunuz ama işte şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin. Yönlendirmeyle her zaman çok derinden, çok kökten çözüm olmayabiliyor. Bazen de olabilir. Kişi bazen seçimlerini değiştirebiliyorsa o zaman o ona katkı olabilir. Ama eğer zaten çok aşırı baskılanmış bir kişilik varsa orada, o kişi zaten kendisi için seçim yapamaz hale gelmişse o zaman orada zaten bir kilitlilik var. Ona ne kadar sözel olarak konuşmaya çalışın, ikna etmeye çalışın, şunu yap, bunu yap, tavsiyeyle yürümeye çalışın. O kişinin bazen kendisi için adım atması için mümkün değil. Orada enerjisel teknikleri ben inanılmaz katkı olarak görüyorum. Konstelasyon da tabii ki bunlara dahil. Çünkü orada kişiyi bulunduğu pozisyondan çıkıyor. Çünkü oradaki travmaya hedeflendiği için, travma açığa çıktığı için, çözümlendiği için, dönüştüğü için kişi oradan farklı bir pozisyon alma olasılığına geçiyor. Yani kendisine bir olasılık yaratılıyor. O kilitli durumdan özgürleşmiş oluyor ve o baskılanmış kişi bir tık aslında kendi kendine yardım etmeye başlıyor. Kendi kendinin gücünü eline alıyor ve hayır artık buna dayanmam gerekmiyor diye bir karar alıyor.
Ve o şekilde hayatının yönünü o durum için değiştirmeye başlıyor o andan itibaren. Bu da inanılmaz büyük bir katkı. Tabii şimdi burada ben size örneklerle anlatıyorum. Bunu birebir yaşamak, bunları deneyimlemek, kendi içinizde bunları algılamak çok daha farklı. Dolayısıyla her zaman seminerleri tavsiye ediyorum. Bunlar hangileri tekrar sayayım. Theta Healing, kozmik enerji, kutsal aktivasyonlar, Gene Adrian sistemi ve aynı zamanda konstelasyon çalışmaları. Şu anda çalışma olarak yapıyorum onları. Online ve karşılıklı olarak. Bütün bunlar inanılmaz katkı oluyor. Farklı şekillerde katkı oluyor. Bir tanesinden başlamanız yeterli. Zaten gerisi böyle çorap söküğü gibi geliyor. Bu konular hakkında sormak istediğiniz şeyler varsa, sorularınız varsa her zaman bana ulaşabilirsiniz. Ondan sonra YouTube kanalımda videolar var. Bunları izleyebilirsiniz başlangıç olarak. Orada ücretsiz kutsal aktivasyonlar var. Onlarla başlayabilirsiniz. Kutsal aktivasyonlarda da hazır dile gelmişken yaklaşık şu anda 700 tane aktivasyon var. Bunlar da inanılmaz şekilde böyle kilitlenmiş enerjileri çözmek için çok kullanışlı. Ben böyle sık sık kullanıyorum. YouTube kanalında yaklaşık 4-5 tane var. Bunları dinleyebilirsiniz. Bunları her dinlediğinizde farklı açılımlarla çözümler geliyor. Bazen 6 aya kadar alanınızda çalışmaya devam ediyor bu çalışmalar. Ama dediğim gibi yaklaşık 700 tane aktivasyon olduğu için orada başlangıç seviyesinde 30 taneyi tavsiye ediyorum. Ve daha sonraki seviyelerde de daha fazla şeylere ulaşıyorsunuz. Ve aynı zamanda da bireysel seans olarak da bunları alabilirsiniz. Sizin için neler mümkün diyorum. Bugün neleri seçseydiniz hayatınıza daha büyük katkı olurdu. Hayatınıza daha büyük neşe, keyif, huzur gelirdi. Ondan sonra bütün bu değişimler olurdu. Kendinize katkı olmanız için neleri değiştirmeniz gerekiyor hayatınızda? Evet, keyifli bir gün diliyorum. Hepinize tekrar görüşmek üzere diliyorum. Bay bay.